Bugün sizlerle Minecraft Survival Deririn bölümünü çekeceğiz.
Canım azıtsın.
Yanımda yine Umutcan abim var. Portal tamamladık. Ne bileyim işte. Böyle yaptık, takıldık.
Şşş, yalnız herkese merhaba değil. Devam ediyoruz. Çünkü bu videonun devamı. Vurma bana.
Olsun ya, bunu atarız abi. Birleştirmeyiz.
İyi tamam. Ben birleştirmek istiyorum. Görsünler çünkü. Çünkü ikinci elması da bulduk.
Boş ver.
O yüzden saf.
İkinci elmas.
Bulduk ya bir de bu videonun başında. İkinci elması.
İkinci elması bu videonun başında bulmadık.
Bu videonun başında da bulduk 4 tane.
Tamam hadi.
Yok 6 tane. Ve 6 tane ne bulduk işte.
Tamam hadi öyle olsun.
<gasps> Düştüm.
Ben MCP'yi kullanmak istiyorum ya. Anasını.
Sen de mi düştün?
MCP kullanayım mı abi?
Kullan. Ben de MCP kullanacağım.
Çık MCP ile gir.
Şarj sıkıntım benim bir bitse ya. Vallahi dua ediyorum.
Abi sadece iki şey alacağım.
Ne?
Üç şey ya da. Fazla vurma.
Hı.
Bir de alevde yanmama. Bir de oyuncudan şey uçmayı açacağım.
Neden bu böyle yapıyor? Çıkart. Şunu da çıkart. Şunu tak direkt.
Ben gidiyorum nedir ha?
Hı. Bekle beni oğlum.
Nedir nedir?
Nedir nedir?
Lan dur.
Of. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön. Bahtına bak yar. Kim vardı? Atari kafadan öğrendin.
Ne?
Nether'da 8 blok, normal dünyada bir blok mu?
Ha evet biliyorum onu.
O mu? Normal dünyada bir blok.
Şimdi.
Hayır girme bir şeye. Oh girmedi. Minecraft sağ ol Minecraft.
Lan. Ghost sen kim artistlik yapıyorsun? Ghost sen kim artistlik yapıyorsun? Lan. Neredesin? Ghost gerçekten şirin değil mi?
Ne?
Ghost gerçekten şirin değil mi?
Hiç. Olmaz mı? Ben ne
Evet.
Ben daha şirinim lan. Ha, tamam o daha şirin ama ben daha şirinim.
Göster eşya.
Lan bir vuramadım şu gazda.
Şş, benim eşyalarımı alıyorum ben Gmod'dan.
Niye?
Benim eşyalarım normalde gitmiyor. Ben bundan girdiğim için. Tamam.
Tamam.
Bir dakika.
Ah.
Elmaslar burada. Tamam.
Tamam ya.
Set alayım hemen. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Demir set. Başka ok vardı. Okla yay vardı.
Abi ben ilerliyorum.
Okla bir de olta vardı. Oku neden favorime ekledim?
Çok kasıyor. Ne?
Favoriye ekledim yanlışlıkla.
Ben gidiyorum valla.
Tamam bekle oğlum.
La çok kasıyor.
Şu an shift'e basacağım çünkü düşüyorum.
Çok kasıyor. Oynayamıyorum.
Harbiden mi?
Evet. Ha, şimdi kasmıyor şu an.
Blok varsa şuraya koysan oyun bak.
Nereye? Sende vardı.
Ben bıraktım oğlum.
Ben gidiyorum buradan. Abi beni görmüşsündür.
Ben
Ben buradayım.
gidiyorum. Allah düşüyordum lan. Ben Nether Kule şeyin içine gidiyorum. Sen de mi?
Ne?
Kulenin içine mi gidiyorsun?
Ha? Evet. Abi oynayamıyorum ben.
Tamam. Çık çık çık. Gel.
Oynayamıyorum yemin ediyorum. Neredesin?
Yukarı çık. Heh. Şuradan girelim. Gel.
Neredesin sen ya?
Allah sen nereye gittin? Gel.
Lazy seni var ya.
Ha ben sen şöyle gittin, tamam. Sen burada mısın?
Buradan da sandık yok ki. Gel. Atla oraya. Gel.
Nereden atlayacağım, böyle mi?
Aha.
Vurdu seni.
Of.
Şey alsana abi. İksir. Mecep'ten girmedin mi sen?
Evet.
İksir al. Yamam iksiri.
Aynen. Ama alamıyorum ben.
Niye?
Hı. Bak izleye basıyorsun ya arkadaşlardan.
Hı.
Yanına ışınlanıyorsun.
Hı.
Aha. Gaz geldi. Uçtu.
Öldüm.
Öldün. Ben de öleceğim.
Abi sen tek başına dur ya. Ben normal dünyada duracağım. Çok fena kasıyor beni Nether'da.
Tamam ben de geliyorum. Sana ışınlanayım.
Gel. Abi iyi ama ben de arkadaşlar.
Öleyim mi?
Işınlanayım mı sana?
Işınlan istiyorsun. Çünkü öleceğim ben. Sandık yerinde buldum ışınlan. Sandık çıkar inşallah.
Tamam bir dakika. Arkadaşlarınız ayrılıyor diyor.
Allah Allah.
Yani abi ya, Akın abi çağır.
Ananı satayım. Wither'cı ya. Oha burada doğdum. Ha.
Akın abi çağırır mısın?
Saat kaç?
21 22'ye geliyor.
İşte 22. Yarın çağırırım. Hem gece geleceğim dedi Perşembe. O eşyalarım var. Vurma!
Ben bir şey yapmadım.
Ne? Abi benim setim yok. Gidiyor hep. Setim nedense. Yeniden mi alayım?
Al.
Gittiği için alıyorum arkadaşlar, yoksa almayacağım.
Ya normalde de gidecek zaten abi. Normalde de gitmeyecek mi? Ya normal ölsen de gitmeyecek mi?
Hayır, Minecraft Pocket Edition şöyle bir şey var. Keep Inventory açamıyorsun. Hala o güncelleme gelmedi. Gelse ben Game Mode almayı bırakacağım. Hadi yatalım.
Hayır ya, biz devam edelim normal Survivor'da ya. Ne şey gitmeyelim.
Devam edelim. Nether'a gitmeyeceğiz.
Uysana.
Kitap oku. Kitap şey, inek topla. İnek topla derken inek öldür.
Yedi olacak burada. Burada yok. 3 tane olacaktı.
Benim sandığımda var galiba.
Ben.
Uf. İnek var burada. Çok, çok donuyor benim.
Abime hiç merak etme, yalnız değil. Anasını.
Creeper mı?
Evet.
Tamam, güzel. Hadi ya, bir tane şeker kamışı çıksın.
Abi buradaki tavukları öldüreyim mi?
Öldür öldür. Sen build yapar mısın bunda?
Bu kılıç.
Ha?
Bu kılıç.
Build.
Bu ne demek?
Yani yapı. Değişik yapılar. Mesela Diamond set oldu.
Yaparım. Kreatif'de mi?
Ha, hayır lan. Survival'da.
Ha, sonra.
Diamond set oldun. Atari kafa gibi ya. Yapacağın şeyi yaptın.
Yaparım. Anasını! Creeper!
Abi Creeper'a herkes gıcık oluyor şu Minecraft'ta.
Abi.
Gıcık olmayan gelsin nasıl satayım.
Abi.
Gıcık edeyim onu.
Hani çiftliği falan şey. Çiftlik falan yapıyorduk ya.
Ha. Ha.
Orayı ben bozmadım.
Oğlum seni döverim.
He, Creeper orada patladı. Benim suçum ne? Ben bozmadım o yani. Sen ne yapıyorsun, dağa tırmanıyorsun?
Ne büyük zeka yoksa şey arıyorum ben.
He. O zaman neden su suyun kenarında aramıyorsun?
Burası ne Uygar?
Orası şelale.
Şey ben.
Abi hakikaten ya. Creative'den şöyle bir seri yapalım mı? Yapı yapma serisi.
Ne? Yaparız. Seninle iki video çekeriz, sen gidersin.
Ne?
<laughs> Seninle iki video çekeriz, sen.
Abi 2 tane derim var.
Benim de 3. Ama hala şeker kamışından haberi yok.
Bir tane bulsak gerisi gelecek de.
Bir tane yeter zaten.
Oh abi burada dolu var, dolu.
Creeper. Şeker kamışı.
Ha.
Getir o zaman.
Şaka yaptım.
Of Uygar ya. Şakana da sana da başlayacağım.
Kontekti almak istiyorum.
Heh.
Buldun mu?
Hayır.
O zaman neden he he dedin?
Ha. He gülüm. Ha?
Neden he dedin?
Ha?
Sus.
Ha?
Sus.
Ha?
Sus.
Ha? Ha?
Tamam lan. Kırıyorum şu yeri.
Ha, Uygar.
Çiftlik. Şaka yaptım.
Sen öldürürüm oğlum.
Gerçek hayatta mı Minecraft'ta mı?
İkisinde de.
Minecraft'ta zaten içimdeki Herobrine'i uyandırmak istemezsin.
Senin içindeki Herobrine kim lan?
Herobrine.
Gidiyorum ben ya. Minecraft'a bak.
Bu mesleği bırakıyorum anasını. Abi şu ana kadar sadece bir tane inek gördüm. Onu da kestim. Ama daha gerçekten Diamond kılıç çok havalı gözüküyor değil mi?
Şeker yapacağız. Sen şeker kamışı aramaya devam et.
Ben aramıyorum ki, ben inek topluyorum.
Uygar şeker kamışı ara. Demir bizde çok var.
Hayır demir diyorum ya, inek.
Vay çaklık moka.
İnek. Zaten geçtiğim yerlerde 1 milyon tane şeker kamış görmüşümdür.
Ya, al o zaman Uygar.
Şaka yaptım lan.
Sinir etme adamı. Sinir olsan ne olur lan sen.
İnek.
Kim kime şekil yapıyor lan?
Ben sana. <gasps>
Onların anasını satayım. Anırıyor eşek. Donu gevşek.
Aa!
Çok garipsin.
Sen misin? Aa, iki tane buldum. Bir tane ileride. Beyaz demir set giymiş. Bir tanesi de dibimde.
Nedir Uygar?
Bim'de yurt markası.
Hayır.
Her gün her zaman yanında duran kişi.
Hayır.
Ne?
Her konum attığında hep yanında olduğu senin görmediğin kişi. Kağıt nasıl yapılıyor?
Şeker. Ha?
Kağıt.
Sen ne arıyorsun? Kağıt mı?
Evet. Kağıt yapmak istiyorum.
Kağıt şekerden.
Şekerden mi?
Evet.
Bu ne?
Ne? Şeker mi? Bak, bas.
Evet. Ne lazım ya? Sen devam etsene elinden.
Kilitli şey giriyorsun, MCP'den eşya alıyorsun. Hayır ya.
Tamam geri atacağım saf. İşime yaramıyordu. Zeka yoksulu. Sil. Sil. Silemiyorum eşya. Kalsın.
Of, nerede bu ya?
Ne? <laughs> Neyden?
Google'dan.
İnternetten mi?
Google'dan.
İnternet işte.
İnternet.
İnek. Neredesin lan inek? İnek Şaban. Ha, buradasın. Buradasın. Kaç tane derim var söyleyeyim mi?
Kaç?
4.
Abi şeker kamış değilmiş. Şeker kamışındaymış.
Bakayım. Evet öyleydi, ben hiç bakmadım.
Ben şekerden yaptım. Şeker yaptım.
Neden? Hepsi kaç tane şeker kamışı bulmuşsun?
3 tane vardı. 3 tane şeker yaptım.
Üçünü de mi yaptın?
Evet. Of, ben gidiyorum ya. Ben yaşamıyorum. Ben öleceğim ya.
Ben yardım edeyim mi sana?
Ölürsem mi? Şaka yap. <laughs> Uçtum. Bana vur bana, gel bana, vur bana. Vur bana, gel bana, ve gel bana, gel gel bana. Vur bana, vur vur bana. Üstümdeki şeyleri almasaydın. Alamıyor.
Bak ben aldım.
Tamam yeter, geç üstünü. Sandığa koy. Koy lan sandığa.
<laughs> Çok komik gözüküyorsun.
Nasıl? Koy lan sandığa.
Hayır lan.
Uygar. Benim dalgam yok. Öldürürüm. Gözyaşına bakmam. Öldüm.
<laughs>
Uygar yeter, ver şunları.
Tamam dur.
Benim daha işim var, sen beni oyalırsın ya.